Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. bir iki gündür video paylaşamıyordum. Maalesef ev falan taşımıştım. O yüzden arkadaşlar video paylaşmıyordum ama bundan sonraki zamanlarda günlük olarak videomuzu paylaşmaya yine devam edeceğiz. Şimdi oyuna iki çarpı on çarpı etkinliği gelmişti. on çarpı etkinliğinden size hızlı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Sonra taş atacağız. Tüm taşlarımızı açacağız arkadaşlar. Bu arada takipçi hesabında taş atacağız. Yusuf kardeşimizin hesabında taş atacağız. Umarım güzel kahramanlar çıkartırız. on çarpı etkinliğinde herhangi bir efsane veya epik çıkma şansı artmıyor. Ama buradaki kahramanların çıkma oranı on kat daha fazla oluyor. Yani efsanevi bir kahraman çıkarsa işte örnek veriyorum işte bu kahraman daha çok şansla on kat şansla daha fazla çıkma olasılığı oluyor. Çok güzel kahramanlar var. Kesinlikle Kahin Max H P'ye göre vuran topluluk hasar veren güzel bir kahraman. Yine Avatar filan zehirci olarak güzel bir kahraman ve efsanevi kahramanların hepsi de çok güzel. Kesinlikle taş açmaya edecek güzel bir etkinlik diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşımızın hesabına hızlı bir şekilde bakalım neler varmış kahraman olarak. Evet şöyle giriyorum. Evet gayet güzel Ryzen'i falan var. Kraliyet avcısı var ama ben e, Turanda'yı istiyorum. Çıkarsa arenada çok güzel hasar verir. Tabii ki kraliyet muhafız, kraliyet avcısı da pardon, kraliyet avcısı da güzel hasarlar veriyor ama bu bir düşmana veriyor. Turanda tüm düşmanlara veriyor ve çok yüksek hasarlar veriyor. Arenada çok kullanışlı bir kahraman. Şu an on çarpı etkinliğinde o kahraman var. Umarım çıkar arkadaşlar. Çünkü çok yani güzel taş atacağız. Bayağı sağlam taş atacağız. Arkadaşımızın hesabında boş vermek istemiyorum. Gayet güzel kahramanlar var ama buraya güzel kahraman çıkartırsak hesap tadından yenmez. Şöyle gördüğünüz gibi ölümsüz takımı var. Bir insan yiyen ve bir acı sorumlusu ile. Kanalımda çok detaylı videosu var. Bu iki kahramanla ölümsüz takım yapabilirsiniz. Hem ultra kabusa vurabilirsiniz hem de normal kabusa vurabilirsiniz. Kanalımda videosu var. Daha yeni paylaşmıştım. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Max H P'ye göre vuran e, hanedan askeri var. Pardon, kraliyet muhafızı var. Bu da Max H P'ye göre vuruyor ama Kahin şu an on çarpı etkinliğindeki hışlık türündeki epik kahraman daha güzel bana göre. Tabi ha, e, kraliyet muhafızı da güzel ama Kahin bir tık daha güzel arkadaşlar. Hasarı falan güzel oluyor ve rengi hışlık olduğu için, mor olduğu için tüm renklere yüksek hasarlar vurabiliyor. Kraliyet muhafızı e, ma mavilere falan vuruyor. Hadi yeşillere de vuruyor ama kırmızı renkli e, rakiplere vuramıyor arkadaşlar. Şimdi taşlarımızın hepsini açacağız. Bakalım kaç tane taşımız vardı. iki tane sarı taşımız, altı tane hışlık parçamız, mor taşımız ve yirmi dört tane mavi taşımız var. İnşallah güzel kahraman çıkar. Ben Turan'da istiyorum. Kesinlikle Turan'da çıksın istiyorum. Bir de şu hışlıklardaki epik kahraman Kahin'i de çıkartmak istiyorum arkadaşımızın hesabına. Çıkarsa çok şahane olur. Evet şimdi ilk olarak bir üç tane açalım. Bir üç tane ile başlayalım. üç tane mavi açacağız. Sonra onlu açacağız. Evet, birinci mavimizi açtık. Birinci mavimizde nadir kahraman verdi. İkinci mavi taşımızı açıyoruz.
Evet, ikinci mavi taşımızı da açtık. Evet, iki tane açtık. Şimdi üç dedik ama iki açalım. Son ikiyi de en son açarız. Şimdi iki tane onlu açalım arkadaşlar mavide. Güzel bir kahraman istiyoruz. Efsanevi Turanda'yı istiyorum arkadaşlar. Turanda'yı arkadaşımızın hesabına çıkmasını istiyorum. Çok güzel bir kahraman, cücelerden endeksi ve cücelerin en iyi efsanevi kahramanı diyebilirim. Soğuk Törmün de var ama Soğuk Törmün de kötü bir kahraman değil. O arenada kullanışlı bir kahraman. Evet. Kötü başladık sanki ama eczacı var mıydı elinde bilmiyorum ama eczacısı yoksa kesinlikle kasmaya değer. Eczacı çok şahane bir kahraman. Nadir kahraman olmasına takılmayın ama birçok efsanevi kahramanın yapamayacağı işleri eczacı yapıyor arkadaşlar. Ben son levellerdeyim, yani yirminci bölümlerdeyim zindanların, hala eczacıyı kullanıyorum. Yani kesinlikle bunu kasması gerekiyor. Eczacı çıkması güzel oldu. Ama yozlaşmış günahkar, yani bu kahraman şöyle hızlı bir şekilde bakmak istiyorum ama çok güzel bir kahraman diye hatır, yani çok güzel kahraman olmadığını hatırlıyorum ama evet. Düşmanın max H P'sine göre vuruyormuş. Bir düşmana saldırıyor. Eğer ilk saldırı düşmanı öldürür ise tüm düşmanlara max H P'lerinin yüzde on beşine eşit değerinde tüm düşmanlara saldırır diyor. İkinci saldırısı kritik olamaz. Yani bu da max H P'ye göre vuruyor ama çok güzel bir hasar veren bir kahraman değil ve bir düşmana saldırıp eğer ilk saldırıda bir düşman öldürülürse bu aktif oluyor. Yani çok güzel bir max H P hasar veren kahramanı değil. Evet, tüm düşmanlara saldırıyormuş. Üçüncü becerisi e, hayatta kalan her düşmana bir hasar yüzde on artar, yüzde yüze kadar biriktir. Yani bu da becerisi de pek güzel bir beceri değil. Yani yozlaşmış günahkar çok güzel bir kahraman değil. Tabii ki yeni başlayanlar için güzel olabilir ama bu seviyedeki arkadaşlar için bu e, epik kahramanı kasmasını tavsiye etmem. Evet, ikinci onlumuzu açacağız. Son onlumuz bu, ikinci onlumuz. Hadi efsanevi kahraman Turanda'yı istiyoruz. Bu on çarpı etkinliğinde takipçi hesabında taş açtık. Boş vermek de istemiyorum arkadaş hesabı. Ama kötü kahramanlar geliyor maalesef. Evet, hadi gel bir tane efsanevi kahraman diyecektim. İkinci eczacı geldi. İyi ki yani övdük şu an eczacıyı biraz. Hemen iki tane geldi ardarda. Arda. Hiç epik bile vermedi ama sağlık olsun diyoruz. Daha taşımız var. İnanıyorum ki güzel bir tane de olsa bir kahraman çıkaracağız yani bu taşlara. Evet, antik parçamızdan sondan ikinci taşımızı açtık. Bu da nadir geldi maalesef, nadir geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, on çarpı etkinliğinde güzel kahramanlar çıkartıyoruz. E, hadi bir tanesinin sonunda güzel bir kahraman ver lütfen. Hadi ma maalesef yine nadir geldi. Evet, mavi taşımız bitti. Fazla bir mavi taşımız olması da yine vardı ama çıkmadı maalesef. Ama hışlık taşımızdan güzel kahraman çıkartabilir miyiz? İnşallah çıkartırız. Hadi güzel bir kahraman istiyoruz hışlık parçalarından. Kain'i istiyoruz. Epik zaten, fazla efsanevi bir kahraman da değil. Nadir gelme lütfen. Hadi epik bir tane görelim. Haydi gel kain. Evet, yine nadir geldi maalesef.
Evet. Üçüncü kahramanımızı açacağız. Üçüncü taşımız. Evet, yine nadir geliyor maalesef arkadaşlar. Yani şu şekilde geliyor ya, yani çok sinirime dokunuyor yani bu etkinliklerde özellikle böyle kötü kahramanlar çıkması benim çok sinirime dokunuyor. Gördüğünüz gibi yine nadir geliyor. Allah. Evet, son taşlarımızı açıyoruz. Hadi gel kain, lütfen gel. Yine gelmedi maalesef. Paragon vardı sanki, mahzeninde görmüştüm, öyle hatırlıyorum. Yani Paragon da güzel bir kahraman. Kanalda bir iki videosu var. Hadi gel lütfen. Hadi be, yine nadir geldi. Hadi be, çok kötü oldu yani. Çok kötü oldu yani, hem sarı taştan hem mor, mavi taştan hem de e, mor taştan güzel kahraman çıkartamadık. İki tane sarı taşımız var. Umarım güzel bir kahraman çıkar. Umarım Turanda çıkar bu sarı taşlardan. Hadi lütfen Turanda'yı ver bize. Efsane bir kahraman ver bu sarı taşın bir tanesinde. Açtık. Lütfen efsanevi bir kahraman ver. Ruh içici geldi. Bu da güzel bir kahraman değil tabii ki. Ama yeni başlayanlar için fena bir kahraman değil ama yani biz biraz daha işlevli kahramanlar istiyoruz arkadaşlar. Tabii bu da kötü bir kahraman değil. Yine hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz ama biz biraz daha işlevli kahraman istiyoruz. Biz efsanevi kahraman istiyoruz. Son taşımızda efsanevi kahraman gelir mi? Neden gelmesin? Belki gelir ümidiyle açtık. Hadi efsanevi kahraman diyecektim. Yine epik geliyor. Kemik kıran geldi. Berbat bir taş açma videosu oldu. Çok kötü oldu arkadaşlar. Yani şu an yani hiç işe yarar bir şey çıkartamadık maalesef. Şu an çok üzüldüm gerçekten. Yine arkadaşımızın hesabından açmıştık. Kendi hesabıma da çıkartamıyorum zaten şu aralar. Yani sinirlerim yine alt üst oluyor böyle iki çarpı etkinliklerinde, on çarpı etkinliklerinde taş açtığım zaman, böyle toplu taş açtığım zaman gerçekten bir şey vermediğinde çok sinirleniyoruz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar maalesef. Sağlık olsun diyelim. Şöyle yine hızlı bir şekilde mahzenine bakalım. Ne düşündüğünüzü bize belirtin diyor. Ne düşüneceğiz? Şimdi burada bir oy vereceğim. Siz de varsınız ama yani çok kötü bir eczacısı da varmış elinde. Kasmış hatta arkadaş. Çok kötü oldu ya. Yani şurada işe yarar bir tane bile güzel kahraman Paragon çıktı. Paragon'da mahzende vardı sanki, öyle hatırlıyorum. Ee, Paragon'u, Paragon'u da varmış mahzeninde. O yüzden şu an işe yarar hiçbir tane bile kahraman çıkartamadık maalesef. Yusuf kardeşime üzülerek hesabını teslim edeceğim. Ama can sıkmaya gerek yok arkadaşlar. Yani e, ilerleyen zamanlarda inşallah güzel kahraman çıkar ama hesabı gerçekten çok güzeldi. İstedim ki şöyle bir tane de olsa bir tane de olsa kahin veya e, işte Turan'da falan çıkarsaydık bu hesabı. En azından ikisini bir tanesini, yani ikisinden bir tanesini çıkarsaydık çok daha güzel bir hesap olurdu. Zaten elinde çok güzel bir şekilde Clan Boss takımı var. Arenada biraz sıkıntılar olabilir belki bu takımın ama kafa parçalarını falan var, Rahizini falan var. Daha iyi bir hesap olur tabii ki ilerleyen zamanlarda. Madam seriyesi varmış, çok güzel. Arena takımı da güzele benziyor. Zindanlarda falan da ufak tefek işte eczacısıyla işte falan iş yapabilir.
Keşke şu kahin çıksaydı en azından hışlık parçalarından ama çıkmadı. Ben kahini kendi hesabımda çok istemiştim, çıkmamıştı. Bu an çarpı etkinde belki dedim çıkar açayım dedim ama yine çıkmadı maalesef. Üzülerek hesabı arkadaşa teslim edeceğiz arkadaşlar. on çarpı etkinliğinde taş açtık maalesef takipçi hesabından hiçbir güzel kahraman çıkartamadık. İşe yarar hiçbir kahraman çıkmadı, daha doğrusu öyle diyeyim. Sağlık olsun ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada evi taşımıştım ben, ne düşünüyorsunuz diye bize belirtin. <laughs> Şimdi belirteceğim, bir yıldız vereceğim, neyse uğraşmayalım. Evi taşıyordum arkadaşlar, o yüzden iki üç gün video paylaşamadım sizlerle. Ama artık bundan sonra ilerleyen zamanlarda günlük olarak videomu paylaşmaya çalışacağım. Ee, bu arada işte İstanbul'da oturuyordum, artık Nevşehir'e taşındım. Ee, işte işler falan koronadan dolayı işte düşüşler falan oldu ve iş yerimiz kapandı gibi biraz sıkıntılarımız oldu. İnşallah ilerleyen zamanlarda o sıkıntıları da aştığımız zaman çok daha güzel ve mutlu günlerle yine karşınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diliyorum.